Fiyattan en önemlisi şu anda mamanın kalitesi, iştahla yemeleri. Benim için önemli olan o. Yaklaşık bir senedir kullanıyorum. Herhangi bir problem olsa e, şu ana kadar olurdu ve şu anda gözle görülür ve tüy yapısı e, çok sağlıklılar. Bakın böyle mamanın içine girdi. Mama bunu bıraksam burada bitirir yani. Gördüğünüz gibi iştahla yiyorlar. Silip süpürdüler. Daha devamı yok mu diye bak arıyor. sekiz koli, on koli kadar problem yaşamıyorum. Mama ile alakalı hiçbir problemim yok ve gayet iştahlı bir şekilde bir o kadar daha döksem yiyecekler. Şu an erkek olan Pars e, onun <laughs> yemeğine göz dikti bakın. Onu da yemek istiyor. Herkese tavsiye ediyorum. Çok iyi.